One enemy remaining.
seksen abi.
Nice İsa. Oha.
Bak her şey alınır, tamam mı? Bora Porsche bile alır ama böyle alınmaz.
thirty seconds left.
Oy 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 oy. Bu hareketten sonra.
Onunu avradını. O on
Evet oğlum ya sen anlayana kadar moruk.
Sen A'ya kursan İsa gidip.
Spike planted. Watch them run.
Clutch.
Yeah, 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 yeah. Die line, die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. Two twelves in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah, lead a club with a few now. Just some Hollywood girls and they do chill. I'm drunk, I'm drunk in the mood now. two A M, what you wanna do now?
Uzaktan sağ tık kanka, yakından sol. Window var da.
Kör oldu.
Kör oldu. Dur, garip kontu salıyorum. Hazır mısın?
Sal da aşağı atla.
Açıldı lan Spike bende.
Sol boş. Sağda! İşaretledim sağ X.
Oğlum vurdum, yirmi vurdum, bu ne?
Bir tane arkanızdan gelecek.
Ya pikliyor iki. İki tane önde Semih. Bir tane side'dan pikliyor.
Bir tane daha.
Of!
İkisi de orada.
İkisi de. Of! Onu da vur.
Ha? Attım. Oğlum sen var ya, helal lan.
Help lan, help Jeff! Just help lan!
Short iki, short iki.
Git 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 git.
Ha YouTube.
Adam şeyde ya. Ulan.
Son otuz saniye.
Demişim ki A gidin.
Bakın şimdi.
Red, red smoke mail.
Bıçaklandın. Bıçaklandın.
One more mid.
Tutuyorsunuz lan.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Kevin durmadı.
Spike yerleştirildi.
Short da var.
Kafadan. Düşman görüldü.
Short var bir tane.
Bir düşman kaldı.
Orta.
Tamam, last short çöz.
Burası yok, burası yok. Dön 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 dön.
Körüm.
Flash atıyorum.
Girdiler.
Körler.
Smoke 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 içi ortadan geliyorlar.
Pushluyor City.
Nice.
Öldü bir.
Bir tane daha iki üç üç üç.
Çok iyi.
Bravo, vur onu da.
Sağ altında. Nice, helal oğlum, helal, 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 helal.
Yes yes. Dua ettik, işe yaradı oğlum. Hep böyle oluyor. Geçen Berke'yle de iki kere ettik. Uzatmalarda maçı kazandık kanka.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Spike yerleştirildi. Av başladı.
Ya.
Beşte üç. Bakalım herkes nerede?
Long last long.
Enemy remaining.
Vurdum onu. Oğlum burada ses mi duydum lan ben?
Sana dikkat, sana dikkat.
Smoke attım bir backside'e flash atıyorum.
Bozabilir bak, site, site arkasında olabilir. Dikkat et, site arkasında olabilir.
Buraya attı.
Av başladı.
Side arkası olabilir.
Kuruluyor. Üç, bir düşman kaldı.
Ah. Left side close. Chat.
Minus hundred, minus hundred.
Düşman kaldı. Göremeyeceksiniz. Göremeyeceksiniz.
doksan vurdum.
Breach minus eighty.
İkisi de bir can Batu.
Ah, bro.
Cypher'a doksan, ona seksen vurmuşlar.
Sorry.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı. Üç.
Nice one.
Nice one.
Bu kadar yani söyleyeyim fiyatı.
Kağıt konuşmayalım şimdi, gerek yok.
Kero şeyden al bir ara geçerken. Topkapı'da onların direkt marketi var. Orada taze satıyorlar.
Deneyeceğim.
Beyler yardım. Adam burada lan.
Flash attım, kör o kör.
Nice oğlum.
Oha, burası mermi mi geçiriyor lan?
Mid'de biri.
Mayko bana bir göstermedin lan.
Sen geçsin lan.
Aa mermim bitti. Ya yüz beş vurdum, can çekti, mermim bitti.
Bra. Benim
Kaç lan kaç?
Var var var. Yedinci oyunum bugünkü.
Nice aga.
Şey, top, top.
Hadi o zaman win bir yakışmaz mı?
Oğlum first'tayken adam Valorant'ın ilk oyunundan bahsediyor bu arada.
Ta tamam tamam benim yedinci oyunum işte toplam. Hepsini, hepsini bugün attım.
Spike planted.
Lan girdi, ay girdi. Nereye kurdu? Duyamıyorum da ben, kulaklık kötü.
Short vardı bir tane.
Short.
One enemy remaining.
O da burada, o da burada. Şey yaptı.
Kanka bir tane atıyordum. Lan Emre yukarı ya.
Double door var.
One enemy remaining.
Abi ölmeyin.
yüz kırk reis, yüz kırk reis. Helal.
Nerede bu ya?
Bir düşman kaldı.
Helal. Sıkıyor ama anlamıyorum nereden sıkıyor. Düşman görüldü. Abi tamam, koru ben alayım.
Ben alıyorum.
Alıyor mu? Tamam.